For example,
Peki
Yeah.
can they do this at the same time?
diyelim ki bir hastalığı varsa bir kişinin, bunu hala yapabilirler mi?
They have to go to their doctor and ask if they can do detox or not.
Bir e, doktora sormaları gerekir mi bunu yapıp yapamayacaklarını?
Listen, I think that the vast majority of people are suffering from one form of disease or another.
Bence insanların büyük çoğunluğunun zaten bir şekilde rahatsız oldukları bir hastalık var.
Listen, when your body is at dis-ease with itself, arthritis, psoriasis, asthma, it doesn't matter what you name the disease.
Zaten rahatsızlık demek işte artrittir, sedeftir, astımdır. Ne ad koyduğunuz önemli değil bu rahatsızlığa.
If you stop putting pollution, toxicity into your body and you give the body what it needs, then most things get better.
Eğer bedeninize kirlilik, toksisite, zehir koymayı bırakırsanız ve bedene ihtiyacı olanı verirseniz birçok şey düzeliyor.
But you can go to your doctor and say, is it okay if I drink fruits and vegetable juices?
Ama doktorunuza gidip yine de tabii ki bunu sormanız iyi. Meyve sebze suyunu sormanız, içebilir miyim diye sormanız bile çılgınca.
This is crazy. Is it okay? Of course it's okay. This is what the <laughs> body needs. You should never have to ask permission from a human being
Zaten bedeninizin ihtiyacı olan şey bu. Yani bunun için izin istemeniz falan
For example, you
to have what it needs.
gerekmemesi gerek başka bir insanda.
say for seven days you're only drinking, you're not chewing anything.
Peki sadece her şeyi
Yeah.
And a human being,
içiyorsun, hiçbir şey çiğnemiyorsun bu süre zarfında ve
Mm-hmm.
we love to chew.
insanoğlu çiğnemek istiyor,
Oh, I listen. I this is
And you know, we don't even chew, uh, we don't even chew chewing gums, do we?
çiğnemek. Ve biz yani sakız bile
In detox.
no.
çiğneyemiyoruz değil mi bu detoks süresinde?
It's, can I just say
Hayır. Şunu
Yeah.
it's it's seven days.
söylemek istiyorum.
<laughs> Yes.
yedi gün boyunca yapıyorsun bunu.
It's not for life. You don't.
Bütün hayatın boyunca değil.
It, you're not gonna become a juicearian, if there is such a thing, or a juicerexic.
Yani kendini artık bir su bağımlısı e, olmayacaksın.
We are trying to take something which is abnormal.
Bir e, su içen olmayacaksın hayatın boyunca.
So we have been eating junk food, coffee, sugar, refined fats, things the body should never have had.
Bu anormal bir şey değil. Biz hepimiz abur caburdur, kahvedir, e, rafine, şekerler gibi bedenin hiç almaması gereken şeyler tüketiyoruz.
So if you put the wrong fuel in your car, you need to service your car.
Yani eğer arabanıza yanlış yakıtı e, doldurursanız o zaman bakıma götürmeniz gerekir.
So this is a service for the body, seven day service.
Bu da aslında yedi
Mm-hmm.
And then after the seven days, your body's clean and now you can move forward.
günlük bir bakım beden için ve yedi günden sonra beden temizleniyor ve ondan sonra
Mm-hmm.
But it's not seven days, fourteen days, twenty-one days for life, because you need other kind of foods.
ileriye gidebilirsiniz. Tekrar ilerlemeye devam edebilirsiniz ama yedi gün, on dört gün, yirmi bir gün ile bitmiyor.
But we put whole avocado, whole banana in a blender, so there's plenty of fiber.
Hayatınızda diğer gıdalara da ihtiyaç var. Mesela bütün bir avokadoyu, bütün bir portakalı blender'a koyarsanız bütün lifleri alırsınız.
Let's come to that point. For example, for me, it takes time to, uh, to make a juice.
Bir de o noktaya gelelim. Mesela benim için epey e, zaman alıcı bir şey meyvenin, sebzenin suyunu çıkar.
No, come on. Come on.
Ya bırak ya Saba, bırak.
Saba. <laughs> Saba. It, no,
Really?
Yani gerçekten yok yok.
no. It used to. It used to take time to make a juice.
Eskiden de o. Eskiden zaman
See,
When?
alıyordu meyve sularını, sebze sularını çıkarmak.
yeah, when you used to have to just cut things up and
Yani her şeyi
Yes, yes,
put them in.
kesmeniz gerekiyordu,
yes, yes.
Listen, juicing used to be old dial-up internet connection juicing.
onları doldurmanız gerekiyordu. Yani meyve sebzenin suyunu çıkarmak artık
Mm-hmm.
We now have broadband juicing.
aslında e, eskisi gibi kablolu bağlantıdan neredeyse kablosuza geçmiş gibiyiz.
<laughs> Seriously. Juicing has now gone broadband. You fit three apples at once. Done. It takes seconds to clean the machine.
Bütün üç tane meyveyi atıyorsunuz içeriye, hepsi bitiyor.
You can put a bag at the back.
üç saniyede temizleyebiliyorsunuz.
If it takes you longer than eight minutes,
Eğer bundan daha uzun sürüyorsa, sekiz saniye,
Then you have a problem, huh?
if it, <laughs>
sekiz
<laughs> Not the
if it,
dakikadan daha uzun sürüyorsa o zaman
machine.
I heard about your laugh.
bir sorun var, öyle mi?
People told me about this. If, <laughs> if it takes longer than eight minutes to make a juice and to clean the machine,
Bu gülüşü duymuştum ben. Bana bu senin meşhur gülüşünden bahsetmişlerdi. Ama eğer sekiz dakikadan daha fazla vaktini
Uh-huh.
then you're doing something wrong.
alıyorsa meyve suyunu sıkıp da makinanı temizlemen, demek ki bir şeyler yanlış gidiyor.
<laughs> It, it, and listen, isn't it more important to, you know, nothing is more important than your
Yani burada Health, Saba.
Okay, give us Some clues to make a uh, to make a what?
Hiçbir şey senin sağlığından daha önemli değil ki Saba. Mesela şöyle diyelim.
To make a quick juice.
Ee, çok hızlı bir şekilde meyve suyu sıkmak için ne yapmamız gerekiyor?
Yeah. What, some, what, some tips?
Uh-huh.
İpucu mu istiyorsun benden?
Well, you need, you need a, a, a juicer wide funnel,
İhtiyacın olan şey mi ne?
Uh-huh.
and then you whole apple, and then you put an apple in the bottom.
Bir kere çok iyi bir meyve suyu sıkacağına tam e, bütün
Uh-huh.
I mean, I can show you in a minute, right?
bir elmaya, elmayı da bunun içine atmana ihtiyaç var.
So you put a whole, a whole apple in the bottom.
Çok da kolay gösterebilirim. En alta bir elmayı koyuyorsun, bütün havuç koyuyorsun,
Um, you can make car- carrot, apple, lemon, ginger.
Uh-huh.
limon koyuyorsun, zencefil koyuyorsun.
Takes, what is this, four, five <laughs> seconds?
Buf ve kaç dakika? Ne kadar sürer?
I'll show you. It takes seconds to make a juice.
dört beş saniye göstereceğim işte. Saniyeler ancak alıyor bu.
And it tastes sweet, delicious, full of vitamins, minerals.
Ve tatlı, lezzetli, içinde vitaminlerin, minerallerin olduğu şahane bir şey oluyor.
It's wonderful. I'll show you.
So uh, now, uh, why are you in Turkey with your books?
Göstereceğim sana. Peki neden Türkiye'ye geldin kitaplarınla birlikte?
Ah, I, I, I'm in Turkey every year.
Ben zaten her yıl Türkiye'ye geliyorum ve Türkiye'de her zaman e, çalışıyorum.
Uh, yeah, yeah, yeah. I'm in Turkey all the time. Um, I run a detox center in Göcek,
Bir e, detoks merkezim var Göcek'te.
Aha.
down in Göcek, in the mountains.
E, Göcek'te,
Ha, oh, how
And
dağların e, arasında
nice.
every week, a new group
ve her hafta burada yeni bir
Uh-huh.
live on juice for seven days.
grup yedi gün boyunca
Hmm.
And we do exercise and uh, juicing, and it's a, it's a proper detox every week.
suyla yaşıyor ve tabii ki egzersiz yapıyoruz ve e, sularla yaşıyoruz. Yani çok düzgün bir detoks yapılıyor her hafta ve her hafta
And every week people get better.
Every week you come to Turkey?
insanlar iyileşiyor. Yani her hafta Türkiye'ye mi geliyorsun?
No, the detox center runs every week.
Hayır. Detoks merkezi her hafta çalışıyor.
I come to Turkey maybe eight times a year.
Ben Türkiye'ye yılda sekiz kere
Eight times a year.
Yeah, yeah, yeah.
falan e, geliyorum.
So what difference does it make for you to come here?
Peki sizin senin buraya
Uh, what do you add there?
What do I add?
gelmen ne katkı
Huh?
I add the Jace factor.
sağlıyor merkeze? Sen, ben e, bütün e, o özel faktörü, bileşeni ben sağlıyorum.
Come on. I, <laughs> I, I, the, I add, I do the seminars.
Ben orada seminerler veriyorum,
I, I do the psychology. I add the
Uh-huh.
psikolojik boyutuyla, motivasyonla, ilhamla ilgili kısmı ben yapıyorum.
motivation. I add the inspiration. This is the little bit of stuff I, I can add.
İşte benim ekleyebileceğim kısım da bu.
So in the morning you wake up.
Yes, normally.
Peki, e, uyandığın
<laughs> Till you go to bed at night time.
Yeah.
andan gece yatana kadar ne yiyip
What are you drinking and eating?
Oh, you mean me normally?
ne içiyorsun? Ben mi?
You normally.
Normalde yani diyorsun. Evet
Not on a, not on
No, no,
evet sen
a,
no, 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 no.
normalde.
okay.
Normally.
Detoksta değil.
I wake up, I have a turbocharged smoothie, which I'll make in a minute.
Peki ben kalktığımda önce Turbo Charger dediğimiz bir smoothie yapıyorum.
Avocado, uh, uh, pineapple juice, apple juice, celery, cucumber, lime, all together.
İçinde bunun avokado var, ananas suyu var, elma suyu var, kereviz var, misket limonu var.
For lunch, anything. Uh,
Öğlende ne istersem onu.
After that juice, you don't eat anything.
Peki bu sudan sonra bir şey yemiyor musun bu meyve suyundan?
yeah. Oh, no, no, no. For the morning, no.
Sabahleyin? Hayır, hayır, hayır.
This is food.
Bu zaten gıda
Uh-huh.
This is, this is, <laughs> listen.
işte bu.
This is your food.
Bak dinle
Okay,
No, it's,
beni.
okay, okay, I get it.
every, it's,
Hayır, hayır.
<laughs> I'm a clever woman.
it, but
<laughs>
Ben akıllı bir kadınım.
it's, oh, but listen, it's, it's, it's not replacing a meal, it is a meal.
Beni kandırmaya çalışma. Bu aslında bir yemeğin yerine geçmiyor.
Ha, turbo kokteylin tarifi de varmış. Tercümede kulaklığımız yok ama tarifimiz var, bak gördün mü? <laughs> Ha, bunu şimdi birazdan da zaten bu turbo kokteyli bize hazırlayacak Jason, bakalım. Ee, ananas, kereviz sapı, salatalık, e, küçük avuç dolusu ıspanak yaprağı, limon ve portakal ve avokado. Avokado. Yes.
<laughs> Okay.
And then in the afternoon, in lunch,
Evet. Peki ondan sonra öğleden sonra, öğlende.
Lunch, it can be anything.
Öğlende her şey olabilir.
Sometimes another juice, <laughs> uh, but sometimes fruit, sometimes salad, sometimes fish, sometimes, uh, you know, whole grain.
Bazen başka bir meyve sebze suyu olabilir. Bazen meyve olabilir, bazen salata olabilir, bazen balık olabilir. Bazen e,
Uh,
I'm talking about your normal day.
tam tahıllı e,
You don't even
yeah, I'm talking.
makarna olabilir.
eat chocolate.
Or pizza or
Çikolata yiyor musun?
In
something like
Pizza yiyor musun?
my normal day, no.
Öyle şeyler yiyor musun?
I mean, my normal day, five days out of seven days, I eat, you know, uh, lean proteins, fish, salads, vegetables, juices, um, you know, good things.
Normal günlerde hayır yemiyorum. Normal günlerde yedi günün beş gününde mesela ben e, yalın proteinler, salata, sebzeler, meyve sebze suları, iyi şeyleri yiyorum.
Bizde şey vardır ya, aşermek. Aşermenin İngilizcesi var mı? Ne?
What is...
Crave, crave.
Crave. Onu sen söyle. Hiç aşermez miymiş?
Um, do you not ever crave for anything?
You never crave.
Don't you crave for anything?
No. No, 'cause when I, when I do crave, when I do crave, I have it.
Hayır hayır. Ben hiçbir şey aşer, aşermiyorum. Çünkü eğer bir şey canım
Ha.
So if I, I don't, I don't do willpower.
çekiyorsa, yani tabiri caizse aşeriyorsam bunu yiyorum.
If I want it, I will have it.
Yani bunu irade meselesi haline getirmiyorum.
But most of the time, I don't want it because it's rubbish.
Canım istiyorsa zaten yiyorum ama çoğunlukla canım çekmiyor.
Because why would you want crisps?
Çünkü bu e, çöp benim için. Yani e, patates cipsi yesem ne olur?
Because you eat them and you feel,
Hı hı.
Onu yedikten sonra hiç de eğlenceli değil.
it's no fun. It's not, hey, <laughs> this is fun when you feel good.
Aa, şahane bir şey değil. Bu e, iyi hissettiğin zaman senin için eğlenceli bir şey bunları yemek.
Aha. Evet, bunu da nasıl yiyeceğini de öğrenmek gerekiyor. Birazdan da Jason bize nasıl yiyeceği... Bir şey soracaktım ben Jason'a da, o kadar da hızlı konuşuyor ki unuttum.
I was also gonna ask something else.
I was gonna ask you something but I forgot it.
Bir şey sormak istiyordum ancak unuttum.
Maybe when I remember, I will.
Belki hatırlarsam,
<laughs> Was you gonna ask me to make you a juice?
Uh, will you give me a book?
belki de sana
Yeah, of course.
As a
meyve sebze suyu yapmanı
As a present, my
present, huh?
soracaktım. Kitabın
gift to you.
<laughs> Thank
yanında mı? Evet evet
A gift to you.
you.
No worries, my gift to you.
hediye olarak getirdim sana.
<laughs> Okay.
Benim hediyem bu.
And you must tell me after you read it what you think of this book.
Ve e, okuduktan sonra da ne hak, neler
Okay, I'll tell you.
Yeah, definitely.
düşündüğünü söylemeni istiyorum kitap hakkında, tamam mı?
Tamam. <laughs> Çok iyi oldu bu.
There's that laugh.
<laughs> Thank you Jason for
<laughs>
İşte yine o güleş, işte
coming.
That's okay. Am I not making you a juice though?
yine o güleş. Geldiğin için teşekkür ediyoruz Jason. Ama sana meyve sebze suyu yapmayacak mıyım?
You don't want to taste one?
Tadına bakmak istemiyor musun?
Şu anda mı yapacak?
Are we gonna do it now?
Okay, now you can do it. Ben zannediyorum ki oraya gidilecek.
Evet evet yapabilirsin.
Oraya da gidilmeyecek mi?
I thought that we were gonna go there, but no, we're gonna do it here.
Burada mı yapılacak? Tamam.
I'll show you.
Ya hadi yap.
Take me two seconds. Look, let me let me make you a nice juice here, right?
Göstereceğim sana. Kaç saniye alır ki? Sana hemen şurada şahane bir su hazırlayayım.
This is gonna be good.
Dur.
This is gonna be good, right?
Bu çok güzel
We're gonna get some
I'll
olacak, çok iyi
apple.
drink it.
olacak. Önce biraz
Make it good.
Okay,
elma
Are they
spinach.
koyacağız, ıspanak
clean?
Spinach, yeah, of course.
koyacağız.
Of course they're clean.
Yeşil mi olacak?
A bit of lemon.
Biraz limon,
Okay, bit of celery.
Soğan mı?
biraz kereviz sapı, biraz salatalık, biraz ananas, bir tane daha elma.
Okay, bit of cucumber. Bit of pineapple. Okay, another apple. Okay, going in.
İçeri giriyor hepsi.
Okay, now, very simple.
İşte çok basit.
A bit more pineapple going in. Now we need a, uh, you, look at the color, man.
Elmaların hepsi gidiyor. Şimdi bir tane daha rengine bakın şunun.
O şey ananası kabuğuyla mı attı? Şaka diyorsun. Ah, ne çıkacak acaba?
I wonder what's gonna come out of it.
<laughs> You're gonna like this. This is pure.
Seveceksin bunu. Bu saf, saf bir şey.
Oh, come on, Saba, this is so good.
Hadi Saba ya, çok güzel bir şey bu.
This is, listen, this is liquid fuel.
Bak bu sıvı yakıt,
This is beautiful.
So after I drink it, what will happen?
sıvı çok güzel. Peki ben bunu içince neler olacak?
Your leg will kick like this. You drink it, your leg will go like this.
Bacaklarım böyle titremeye
Ay bakayım
It is,
başlayacak.
Jason'ın.
it is, it is that good, seriously.
O kadar iyi ki bacakların titremeye başlayacak.
You taste this, it is that good, I tell you.
Tadına bir bak, o kadar güzel.
Vallahi güzelmiş ha.
Huh? You like this? Yeah, of course.
Yes.
Tabii ki seveceksin.
So this is celery and cucumber.
Bu e, kereviz, salatalık.
Saba, this is the di- Saba, what you're drinking
Vallahi çok güzel.
Saba, içtiğin şey
is something.
Şimdi yeni bir şey mi yapıyor?
öyle bir şey ki,
Look at this, Saba, seriously. This is,
bak şuna
So
this is,
bak Saba, ciddiyim.
you became professional.
listen, people must understand.
Sen profesyonel olmuşsun bu kadar.
See this? This is apple juice, right?
İnsanların şunu anlaması lazım. Bu elma suyu
Concentrate.
From, from a carton.
concentrated.
Concentrated, yes.
Bir karton kutudan, hayır hayır
No, not even concentrate, hundred percent pure, but from,
Ha, pure.
konsantre bile değil,
From the
but, but
yüzde yüz saf ama bir
market.
from a carton.
karton kutudan çıkmış olan elma
Okay.
This is what apple juice should look like.
suyu. Buysa aslında elma suyun nasıl görünmesi gerekiyorsa öyle görünüyor.
It should be alive. This is cooked. We are the only creatures in the world that cook our food.
Bu canlı, bu da pişmiş. Biz dünyada meyvelerini pişiren tek yaratıklarız.
And we are the only ones that have the diseases that we do.
O yüzden de bu hastalıkları
Keep your food alive.
Sure, we're the only creatures.
çekiyoruz. Yani bütün gıdalarınızı canlı tutun, pişirmeyin.
Yeah, but keep your food alive. Then you feel alive.
O zaman siz de canlanırsınız.
Evet.
Onları ne kadar canlı tutarsanız.
Demek ki bundan sonra
<laughs>
So that means from now on our apples and everything will be squeezed freshly.
elmamızı, her şeyimizi sıkaraktan taze taze. Let me drink from this also. Is it only apple?
Bunda sadece elma mı var
Just apple.
Green
Just apple.
şimdi?
apple.
I'd say, yeah, just apple.
Evet evet, sadece elma ama eğer onun içine biraz da biraz
But if we were to add, we were to add just a little bit of lemon.
Okay, okay, I'm
limon
Okay,
okay with it.
eklersek mesela, o zaman limonata.
but lemonade. Lemonade. All right, one last thing.
Son bir tane göstereyim.
E bu bunların hiçbir tanesi kabuğunu soymuyorsa tabii iki dakikada yapılır yani.
Okay, taste the difference, quick.
Any of these veggies, then it's easy to do them in two minutes.
Taste the difference. That's lemonade now.
Tat, tat da bakalım farkı nedir? Bu limonata oldu şu anda.
Hmm.
Tell you, man.
<laughs>
Tell you, man. It's too good.
Söylemiştim sana ben,
Tadından ya.
So that's too good, huh?
ben sana söylemiştim. Saba çok güzel değil
Too good.
It's too good.
mi? Çok
Really, it's very good.
I tell you.
güzel.
This is, this one is good also.
Bu da çok güzelmiş.
Yeah, they're all good.
Hepsi çok güzel.
In how many minutes uh, do we have to drink it?
Peki kaç dakikada içmemiz lazım bunu?
Oh, you normally within half an hour, thirty minutes.
Normalde aslında yarım saat,
Uh-huh.
But if you put it in a thermos flask,
otuz dakikada ama bunu
Mm-hmm.
cold, all day.
e, tüketmeniz lazım.
You've got all day. So it's good.
Ama eğer bunu bir termosa koyarsanız bütün gün boyunca muhafaza edip içebilirsiniz.
Mm-hmm. Thank you, Jason, for
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum Jason bu
this juicy. <laughs>
It's been my pleasure to juice you, Saba.
sulu konuşma için.
It's been my pleasure to juice you.
Ee, benim
Thank
It
senin suyunu
you.
really has.
sıkmak benim için bir
Thank you.
<laughs>
zevkti Saba, senin suyunu çıkarmak.
See you again.
Yeah, see you again.
Tekrar görüşmek üzere.
Thank you very much.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Kısa bir aradan sonra yeniden beraber.